Sodyum laktat E üç yüz yirmi beş ile ilgili sıkça sorulan sorular. Sodyum laktat E üç yüz yirmi beş oksijen varlığında nasıl davranır? Sodyum laktat E üç yüz yirmi beş, aerobik koşullarda kararlı bir yapıya sahiptir ve oksijen varlığında bozunmaya uğramaz. Oksijen varlığında aerobik bakterilere karşı antimikrobiyal etkisini sürdürür. Özellikle Pseudomonas türlerine karşı etkilidir. Anaerobik koşullarda Clostridium botulinum dahil anaerobik patojen bakterilere karşı güçlü koruyucu etki sağlar. Oksijen varlığında lipid oksidasyonunu doğrudan engellemez ancak metal şelatlama özelliğiyle dolaylı koruma sağlar. Vakum ambalajlı ürünlerde oksijensiz ortamda daha uzun süre etkili kalır. Modifiye atmosfer paketlemede karbondioksit ile sinerjistik etki gösterir. Oksijen absorban maddelerle birlikte kullanımında etkileşim gözlenmez. Aerobik fermentasyon süreçlerinde pH düzenleyici olarak güvenle kullanılabilir. Oksidasyon süreçlerinden etkilenmediği için uzun raf ömrü olan ürünlerde tercih edilir. Oksijen konsantrasyonundaki değişimler antimikrobiyal spektrumunu etkileyebilir. Bu nedenle ambalajlama koşulları dikkate alınmalıdır. Sodyum laktat E üç yüz yirmi beş ile ilgili tüm sorularınızı bize iletebilir veya bu videonun altına hemen şimdi yazabilirsiniz.